Ama soru da olur.
Allah size fırsat vermesin.
Kapatalım.
Siz İslamiyet'i yeniden ortadan kaldırmaya da çalışıyorsunuz.
İslamiyet orada.
Bakın Ayasofya Camisi hakkında Saadet Partisi'nin bakın genel başkanı olacak Temel Karamollaoğlu Kara Yüz.
Ayasofya Camisi'ni Cumhur Karamollaoğlu ne yaptı? Ne yaptı? Ne yaptı?
Bakın ne münasebetsizce laflar etti, gördünüz mü, duydunuz mu? Ayasofya'yı da kapatıp turistlere açacakmış efendim.
Yarısını.
Müslümanların.
Yarısını diyor.
Ne demek yarısını tamını Mehmet?
Ya Ayasofya'nın yarısını diye.
Bir Müslüman gibi konuş.
Ya yarısını Ayasofya.
Konuşurken bile bunu kabul ederek, Çankırı'yı kabul ederek cevap veriyorsun.
Ayasofya'nın yarısı.
Kabul mü edeceksin?
Hayır.
Ayasofya'nın yarısını, kilise yarısını. Arkadaşlar,
Yarısını
Duyumu
Ayasofya'yı Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri almıştır.
Hristiyan açalım, yarısı o şekilde ifade kullanıyor. Evet.
Türk milletine emanet etmiştir. Oraya ihanet eden her millet lanetlenmiştir. Bunun karşısında verilecek bedel vardır. Bu sorumluluk bize, bu emanet Fatih Sultan Mehmet Han Hazretlerinden gelmiştir.